Şimdi Kerem'e L C Waikiki'den çoraplar aldık. L C Waikiki'de bakalım Kerem.
Eşfiyeti.
Bravo.
Hadi çıkaralım.
Çok güzel çoraplarımız var. Hemen veriyorum. O ne?
Bu ne? O ne?
Babacığım bu ne ya?
Bu ne ya?
Aa, kedi. Tom ve Jerry.
Tam yiyeceğim.
Baksana. Vay.
Baksana.
Kerem bak.
Wow.
Bu Tom ve Jerry'nin çorapları.
Baba bak bu. Baba. Baba bu, bunu da çıkar.
Onu çıkaralım. Çıkarayım onu da, bekle. Bak bekliyor. Babacığım. Wow. Kerem.
Baba bak.
Kerem bu ne ya?
Baba.
Bak şimdi buraya bakalım. Bu önü. Şunu böyle koparalım. Bu da arkası, diğer çifti. Kerem çok güzel değil mi?
Bunu da kopar baba, bunu da kopar.
Sıralayalım böyle. Onu da koparalım babacığım. Sen onları şey yap böyle. Bak bunu böyle, sen de bunu sırala. Şunun arkasını sen koy. Tamam mı?
Tamam.
Bak ben de bunu koyayım. Sen de bunu koy. Şimdi diğerini çıkarıyorum. Hazır mısın?
Aha. Ver bakalım.
Geliyorum. Ta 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 tam.
Ver bakalım.
Şimdi geliyor. Hemen geliyor.
Ver.
Bu da Kerem'in Batman'li, Hulk'lu. Bak bir dakika gösterelim. Hulk çorabı.
Bu bak.
Kerem al bunları. Bunları koy babacığım. Hulk çorapları, bunları koy diz. Yan yana. Bunlar diğer kahramanlar. Şöyle koyalım. Bu ne Kerem? Bu ne kahramanı?
Bu ateşadam.
Ateşadam mı?
Ateş adamı.
Bu ne? Amerikan kaptanı mı? Bu ne? Amerikan kaptanı olabilir mi?
Amerikan kaptanları.
Tamam. Şimdi bir dakika. Şunu düzelt Kerem. Heh, çok güzel. Şunu da böyle koyalım. Bunları da böyle alalım. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Anam bu ne? Bu ne Kerem? Bu ne olabilir? Şöyle koy onu da. Bu hangisi olabilir babacığım?
Ken. Baba bunlar ken.
Hepsini L C Waikiki ikiden aldık değil mi Kerem?
Hadi giyelim.
Bir dakika, burada daha var ya. Daha bir tane daha aldık.
Var var var.
Hemen bekle, şimdi çıkarıyorum.
Var.
L C Waikiki diyor değil mi Kerem?
Evet.
Nasıl diyor?
Ay şuraya iki iki.
<laughs> Anam bak Kerem, baksana şuna ya Kerem.
Ver.
Dur hemen açıyorum. Burada da Kerem'in. Burada da Kerem'in minibüsü var. Kerem bak.
Ne?
Minibüs var orada. Otobüs. Mini otobüs var.
Hı?
Mini otobüs.
Buraya koyayım.
Bunu da düzeltip buraya koyabilir misin böyle? Heh.
Koyayım. Bunu düzelteyim.
Tabii ki. Tamam.
Sonra bunu düzelteyim.
Olur oğlum. Allah.
Baba bak.
Kerem arabaya bak. Hemen çıkarıyorum şimdi bir tane daha. Bu da Kerem'in diğer arabası.
Bu şey bir şey.
Evet. Hemen Kerem diğer çiftini de koyuyorum. Hemen yanına düzgün diz ama düzgün dizemedin. Onun yanına dizebilirsin.
Kerem. Sana şimdi bir mavi araba daha getiriyorum. Tamam mı? Sever misin?
Seviyorum.
Vay. Bak. Üstüne eşya da koyabiliriz. Bu da diğer çifti Kerem'in. Evet. Nereden aldık bunu Kerem? Bir daha söyle bakalım.
Pembe al.
L C Waikiki.
Ayşe.
Şimdi diğerine. Heh. Bu ne Kerem? Aa Kerem. Çok güzelmiş ya. Bu da otobüsü. Kerem'in otobüsü.
Hadi hemen giyelim.
Tamam, hadi giyeceğiz şimdi. Hadi son çift kağıdı yeşili de vereyim, bitti. Bu ne Kerem? Buna da bakalım. Sonra giye-, giymeye başlarız, tamam mı? Kullanmaya başlarız. Vay Kerem.
Ver bunu.
Bu da çok güzelmiş ya.
Buraya koy. Buraya koy hemen.
Baksana. Buraya koyayım hemen. Peki.
Buraya koy baba. Bir şimdi buraya koy.
Şimdi renklerini soracağım ama sana.
Şöyle.
Sarı Tom ve Jerry'yi gösterir misin bana? Amerikan kaptanının rengi ne? Amerikan kaptanının rengi ne?
Mavi.
Aferin. Hulk. Ne renk?
Yeşil.
Bravo. Peki kedinin rengi ne? Ne renk?
Ben, ben.
Ne renk?
Kırmızı.
Aferin oğluma. Ateşadam. Ateşadam. Nerede? Aferin oğluma benim be. Bravo. O zaman artık giyme zamanı. Şimdi görüşürüz de.
Hadi. Görüşürüz. Biz bunu giyeceğiz.
Tamam babacığım, hadi.
Hadi baba kıyafetimizi çıkaralım.
Hadi giyme zamanı. Tamam.